Yılbaşı ağaçları pek çok kişi için yeni yılın habercisi. Fakat uzmanlar her yıl kullanılan o ağaçların tehlikeli olabileceğini söylüyor. İçinde biriken tozlar özellikle alerjik durumlara, hatta astıma bile neden olabiliyor.
Bayağı dolduruyoruz, <laughs> süslüyoruz. Çok güzel böyle ışıl ışıl. Benim için yeni yılı temsil ediyor.
Bence güzel oluyor.
Yeni yıla sayılı günler kaldı. Evler, iş yerleri, vitrinler süslendi. Yılbaşı ağaçlarıyla donatıldı. Ama özenle süslediğiniz o yılbaşı ağaçları sizi hiç farkında olmadan hasta edebilir.
İçerisinde bir takım küf sporları, küf mantarları ya da toz akarları barındırabiliyor. O alerjenler sizin alerjik nezle, burun akıntısı, hapşırık, kaşıntı, öksürük, hırıltı, nefes darlığı gibi astım şikayetlerinizi ve göz nezlenizi arttırabiliyor.
Yılbaşı ağaçlarında biriken toz ve küfler özellikle astım hastaları için çok tehlikeli. Saksı çam ağaçlarında da yapay olanlarda da tehlike aynı. Hatta çocuklar için risk daha büyük.
Genetik olarak anne babasında astımı olan çocuklarda alerjik hastalık görülme riski 7 kat daha fazla.
Sağlığım daha kıymetli.
Uzmanlar bu riski yok etmek için yılbaşı ağaçlarını mutlaka yıkayın diyor.
Yok yani yıkayacağım, sonra alıyorum onları toplayıp tekrar pakete bir dahaki yıla kadar orada bekliyor işte.
Mantıklı. <laughs> Yıkarım o zaman.
Hatta yıkamak bile çözüm olmayabilir. Uzmanlara göre yapay yılbaşı ağaçları tek kullanımlık olmalı.
Her sene bunların yeniden kullanıma açılmaması bizim için önemli.
Çok zararlı olacağını düşünmüyorum.